Kuzey.
Önün.
Güney. Berber ve okul.
Güneyde ne var?
Berber ve okul.
Evet. Sağ elin kuzeybatıyı göstersin. Sağ elin kuzeybatı.
Kuzeybatı. Evet.
O sağ elin mi? Evet kuzeybatı doğru. Sağ elin kuzeybatı. Sağ elin kuzeybatıysa sol elin nereye gösteriyor?
Güneydoğu.
Güneydoğu'da ne var?
Park.
Aferin. Çocuklar harikasınız. Tebrikler.
Öğretmenim biz sorsak. Nasıl yani? Biz soralım.
Evet şimdi Evet çok güzel. İsteyen şimdi bana soru sor yani arkadaşınıza soru sorun. Ben çubuğu çekiyorum. Kim çıktıysa ona soru sor. Kim o soru sorma hakkı var. Çektim Elif. Elif soru sor bakayım.
Şimdi güneybatıya çevir. Sağ elimiz güneybatıya. Sol el sol el- elimiz kuzeydoğuya gelirse o zaman kuzeydoğuda ne vardır?
Aferin.
Evet arkadaşlar öğretmenimizin bizim için hazırladığı bu sunumla birazcık çalışma yapacağız. Ee, ilk olarak e, sağ elimiz güneydoğuyu gösterdiyse sol elimiz kuzeybatıda kalır. Kuzeybatıda havalimanı, güneydoğuda ise park, oyun parkı vardır. Ee, ana yönlerden ise sağ elimiz doğuyu, sağ elimizi doğuya doğru uzatırsak hastaneyle karşılaşırız. Sol elimizi batıya uzatırsak ise benzin istasyonu ile karşılaşırız. Ee, sağ elimiz güneyi gösterirse berber ve okul vardır. Sol elimiz ise kuzeyde kalır, otel ve müzedir.
Arkadaşlar aynı şekilde siz de söylediği gibi siz de o yöne doğru e, kendi resminizi çevirin ve siz de yön hangi yönde ne var bulun. Evet.
Sağ elimiz kuzeydoğuyu, sol el- elimiz güneybatıyı gösterdiğinde ise e, ara yönlerden biriyle karşılaşırız. Kuzeydoğu ve güneybatı. Güneybatıda banka, kuzeydoğuda ise market vardır. E, kendimizi güneye doğru çevirdiğimizde berber ve okulla karşılaşırız.
Kendimizi deme de önümüz önümüzü güneye çevirdiğimizde
Önümü, önümüzü güneye çevirdiğimizde berber ve okulla karşılaşırız. Kuzeye çevirdiğimizde önümüzü ise otel ve müzeyle. Kuzey, kuzeydoğuda, kuzeydoğuya çevirdiğimizde marketle marketle karşılaşırız.
önümüzü kuzeydoğuya çevirdiğimizde ne buluruz? Peki önünüz kuzeydoğudayken e, sol elimde önün sol elin nereye gösterir?
Arkamız sol elim sol elim e, sol elimiz ise kuzeybatıyı gösterir. Havalimanının olduğu taraf.
O sağ elin bir kere. Sol sağ, ha, sol elin pardon orası sol elin.
Sol elimiz ise sol elimiz öğretmenim. Sol elimiz kuzeybatıyı, havalimanının olduğu yeri gösterir.
Sağ elin nereye gösterir?
Sağ elimiz ise güneydoğuyu yani park alanını gösterir.
Evet.
E, arkamız, arka tarafımız güneyde ise sağ elimiz hastaneyi, sol elimiz benzin istasyonuna çevrilir.
Yani sağ elin doğuyu, sol elin batıyı gösterir.
Sağ elimiz doğuyu, sol elimiz ise batıyı gösterir.
Bu kadar da.
Sağ elini güneydoğuya çevirdiğinde sağ elini güneydoğuya.
Sağ elimizi güneydoğuya çevirdiğimizde parkla karşılaşırız.
Evet.
Karşımızda ise kuzeydoğu yani market kalır.
Tamam teşekkürler.
Ben çıkacağım.
Merhaba arkadaşlar. Konumuz yönler. Şimdi eee, sağ elimi güneye, sol elimi de kuzeye çevirdiğim zaman önümde doğu, arkamda da batı olur. Sonra doğuda hastane, batıda ise benzin istasyonu vardır.
Doğuda ne var, batıda ne var? Evet.
Ve şimdi ara yönler yani kuzeydoğu, güneydoğu, kuzeybatı, güneybatıdan eee, sağ, sağ elimi güneydoğuya çevirip sol elimi kuzeybatıya çevirdiğimde önümde kuzeydoğu, arkamda güneybatı olur.
Şimdi ara yönlerden de örnek verebilirsin.
Yani önümde market, arkamda da banka olur. Sonra eee, önümü güneye çevirip a- arkamı kuzeye aldığımda yan, yanımda batı, yani sağımda batı, solumdaysa doğu olur.
Yanımda batı denmez. Sağımda batı.
Batıda benzin istasyonu, doğuda da hastane vardır.
Teşekkürler.
Sağ elimizi güneydoğuya çevirdiğimiz zaman.
Sağ elim kuzeybatıyı gösterdiğinde arkamda doğu, kuzeydoğuyu gösterir. Kuzeydoğuda ise market vardır.
Önün nereyi gösterir?
Önüm güneybatıyı gösterir.
Güneybatıyı.
Orada da banka vardır.
Güneybatıda ne var? Evet.